Herkese merhabalar. Elif'in sunumlarına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir doğum günü masası hazırlığı yapacağım ve içinde size özel 2 adet yeni tarifim var. Öncelikle masamı şöyle bir göstereyim hemen. Kızımın doğum gününü kutlamıştık 1 yaş için. 1 yaşına girdi. Hazırlığım bu şekildeydi. Yine balonlarla falan süslemeler yapmıştık. Hemen masamı ve tariflerimi de sizinle paylaşmak istedim. Tarifimin biri cupcake, diğeri evlerimize sık sık yaptığımız, sizlerin de bildiği pudingli bisküvi pastası. Sadece biraz süslemesi, görünümü farklı olacak. Şöyle bir kelepçeli kalıbın içine bisküvilerimi diziyorum. Petibör bisküvi. Kalıp kullanmasanız da olur. Borcamda da yapabilirsiniz. Kare şekil elde etmek için bu kalıbı kullandım ben. Yine borcamda da yapıp keserek benim yaptığım şekli elde edebilirsiniz. Şimdi her tarafına gelecek şekilde bisküvilerimi diziyorum. Ben 2 paket kakaolu puding kullandım. Bolcana aralarına sürmek için. Çünkü ne kadar çikolatalı olursa o kadar güzel oluyor. Pudingi ev yapımı olarak kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ben hazır kullandım. Farklı çilekli olabilir, orman meyveli olabilir, vanilyalı muzlu olabilir. Farklı puding de tercih edebilirsiniz. Çikolatalı olanı tercih ettim ben. Hemen her katına bolca dökerek spatula yardımıyla düzeltiyorum. Şu şekilde göstereyim. Sıcakken döküyorum ki bisküvilerimi yumuşatsın diye. Dilerseniz bisküvileri dizmeden önce küçük bir kaseye süt koyup sütün içine batırıp öyle de dizebilirsiniz. İkinci katını yapıyorum şu anda. Bu şekilde toplamda 5 kat elde ettim. Daha fazla olursa pastanın yan devrilme riski vardı. O yüzden 5 kat yeterli geldi. Bolca döküyorum yine aralarına, spatula ile düzeltiyorum. Çok daha fazla da dökülebilir. Daha bol olur. Dediğim gibi sütle ıslatırsanız da çok daha yumuşak, daha lezzetli olabilir. Ben hani devrilme riski olduğu için süte batırmayıp direkt pudingle yumuşatmayı denedim. Bu şekilde de gayet güzel oluyor. Tüm katlarını bitirdim. Dinlenmesi için dolaba attım. Birkaç saat sonra kalıptan çıkarıyorum. Dikdörtgen şeklinde kesiyorum dilimlerimi. Hepimizin yaptığı bir tatlı aslında. Tek esprisi kesilme şekli ve süslenmesi. Ben süslemek için üzerine daha önceden bir paket, daha doğrusu yarım paket krem şantiyi çırptım. Bir çay bardağı sütle. Onu da dolaba kaldırdım iyice donsun diye. Şimdi kestikten sonra onunla süsleme yapacağım. Pastacı kreması da kullanabilirsiniz. Kullanmaya da bilirsiniz hiçbir ürün. Ama bu şekilde çok güzel oluyor. Şöyle hemen servis tabağına alıyorum.
Sonra süsleme kısmına geçeceğim. Çilek kullandım yine. Nane yaprağı kullandım. Tercihinize kalmış. Pasta ile birlikte toplamda 6 çeşit ürün vardı masamda. Hazır olan bir iki çeşit hariç. Bunlardan sadece ikisini çekebildim sizler için. Yine isterseniz orada bulunan, burada olmayan herhangi bir tarifi yorumlar kısmına belirtirseniz sizler için tekrar yapıp tarifini paylaşırım. Hemen şu şekilde krem şantileri düz bir uçta, yani düz bir duyla bu şekli veriyorum. Herhangi bir şekil kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde düz bir duyu kullandığınızda çok daha kolaylıkla bu şekli verebilirsiniz. Hepsini bu şekilde süsledikten sonra üst kısmına geçeceğim. Şöyle kesmiş olduğum çilekleri yerleştiriyorum. Farklı bir meyve tercih edebilirsiniz. Renkten dolayı çok yakıştı çilek. Birer tane de nane yaprağı koyuyorum. Aynı şekilde çok güzel renk verdi o da. Bu şekilde bambaşka bir tatlı, bambaşka bir pasta görünümünde oldu. İnanın tadını zaten hepimiz biliyoruz. Çok lezzetli oluyor. Bu şekilde dediğim gibi daha farklı oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Cupcake yapımına geçiyorum şimdi. 2 yumurtanın üzerine yarım su bardağı şeker ekleyip çırptım. Ardından yine yarım su bardağı demlenmiş çayın dem kısmını alıp soğuttum. Onu ekledim. Bu daha yumuşak olmasını sağlayacak. Yarım su bardağı da sıvıyağ ekledim. En son bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 1,5 su bardağı unu da ekleyip tekrar çırptım. Şimdi kaplarıma boşaltıyorum. Toplamda 16 adet kap elde ettim. Malzemeyi ilk katına çıkarıp daha fazla da elde edebilirsiniz. Çay istemezseniz kekin içinde dediğim gibi daha nemli tutmasını sağlıyor kekin. Daha nemli olmasını sağlıyor. Aynı oranda süt ekleyebilirsiniz. Yine arzuya göre fındık, tarçın ekleyebilirsiniz. Herhangi bir meyve. Bu şekilde pişirdim. 20-25 dakika 180 derecede. Daha önceden almış olduğum vanilyalı pastacı kreması vardı. Onu da ölçüsüne göre, üzerinde yazan ölçüye göre sütle çırpıp hazırladım. Şimdi şu şekilde üzerlerine sürüyorum. Üst kısmının isterseniz krem şantisi, isterseniz pastacı kreması ya da herhangi bir ürün süslemesi, her şey tamamen zevkinize kalmış. Daha sonra şeker süslemesiyle son dokunuşunu yaptım.
İçerisindeki şeker oranı, üzerindeki küçük minik şekerler ve pastacı kremasındaki şeker oranı tam uyumluydu. Ne fazla tatlıydı ne tatsızdı. İçerisinde yine çaydan dolayı nemli bir yapı var. Dilerseniz kek piştikten sonra içerilerine oyup dolgu malzemesi herhangi bir ürünle, çikolata ile falan doldurabilirsiniz. Cupcake de bu şekildeydi. Masamdaki diğer ürünler de yine göründüğü gibi. Tarifini istediğiniz, yapmamı istediğiniz bir ürün varsa açıklamalar kısmına, yorum kısmına belirtirseniz sizler için tekrar aynı tarifi yapıyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.